Anksiyete veya panik atak problemi yaşıyorsanız hemen bırakmanız gereken beş madde. bir. Şeker. Şeker tüm gıda maddeleri içinde anksiyeteyi en çok tetikleyen birinci maddedir. iki. Kafein. Kafein anksiyeteyi en çok tetikleyen ikinci maddedir. Kola, kahve ve enerji içeceklerinde bol miktarda bulunur. üç. Alkol. Alkol ilk içildiği anda kişiye cesaret verir ama bunun süresi sadece birkaç saattir. Birkaç saat geçip alkolün etkisi azalmaya başlayınca kişi eskisinden daha kötü olur. dört. Yağda kızarmış et, tavuk ve balık ürünleri. Et, tavuk ve balık ürünleri normalde gayet sağlıklıdır. Ancak yağda kızardığında anksiyetenizi tetikler. Ve beş. Hazır satılan tüm gazlı, gazsız ve şekerli içecekler. Bir anksiyete hastasının güvenle tüketebileceği iki tane hazır satılan içecek vardır. bir. Ayran, iki. Sade soda. Sağlığınıza ve mutluluğunuza katkıda bulunacak bu tür videoların devamı için kanalı takip etmeyi unutmayın.